Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda kolaylıkla örebileceğiniz iki renkten oluşan tek parça örgüden kolay bir patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun için gerekli malzemelerim: iki renk patiklik ipim var. Öncelikle mavi rengimle başlıyorum. Ben ipimi boynuma takarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Ve şişlerimde 3 milimetre 2 adet şişim var. Tek şiş üzerine ilmek atıyorum. İlmeklerimi tek tek sayıyorum. Böyle 20 ilmek atalım. 20 ilmek attım. Burası örgümün arka yüzü, başlangıç ipim burada. İlk ilmeği her zaman örmeden diğer şişime alıyorum. Diğer ilmekleri ters olarak örüyorum. Son bir ilmek kalana kadar böyle ters olarak örelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmeğimi her zaman düz olarak örüyorum. Bunu da düz olarak ördüm. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. İlk ilmeği örmeden şişime aldım. Diğer ilmekleri ters olarak örüyorum. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz örüyorum. Niçin bu şekilde yapıyorum? Kenarlar daha düzgün ortaya çıksın diye. Sıra sonuna kadar gidelim. 20 tane ilmeğimle bir diş haroşa sırası ördüm bu şekilde. Bu arada benim ördüğüm bu patik 36, 37, 38 ayak numaralarına olur. Diğer ayak numaraları için ya da ayaklarınız biraz enli ise, böyle parmak kısmı biraz genişse bu ilmek sayısını 22, 24, 26 yapabilirsiniz. Şimdi buradan sonra örgümün arka yüzüne geçiyorum. Yine arka yüzünde de ilk ilmeği örmeden alıp diğer ilmekleri ters örerek sıra sonuna kadar gidiyorum. Örgünün ön yüzüne geçelim. Örgünün ön yüzüne geldim. Bir diş haroşa sırasından sonra artık örgünün her ön yüzünde 2 ilmek arttıracağız. İlmeklerimiz artarak çoğalacak. Bunu nasıl yapıyoruz? İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeği ters olarak ördüm. Sonrasında şöyle bir deliksiz artma şeklinde ilmek arttırması yaptım. Ve sonrasında devam ediyorum. Son iki ilmek kalana kadar örüyorum. İlmekleri hep ters örüyoruz. Örgünün ön yüzünde de arka yüzünde de, yani haroşa örgü şeklinde ilerliyoruz. Son iki ilmek kalaya kadar gelelim.
Evet, şöyle geldik. Son iki ilmeğimiz burada. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın parmağıma doladım. Şöyle ilmeğimi attım. Deliksiz bir artış şekli yapıyoruz. Sonrasında diğer iki ilmeği de örelim. Son ilmeği düz ördüm. Bir ilmek burada, bir ilmek bu tarafta artış yaptım. Ve iki ilmeğimi arttırdım. Sonrasında örgümün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzde artma, eksiltme işlemi yok. İlmekleri göründüğü şekilde örelim. Sıranın sonuna kadar gidelim. Tekrar örgünün ön yüzüne geldim. Bir kez daha birlikte tekrar edelim. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinciyi ters ördüm. İki ilmeği ördükten hemen sonra şöyle parmağıma dolayarak bir ilmek artışı yaptım. Devam ediyorum ilmekleri ters olarak örmeye. Son iki ilmeğe kadar. Son iki ilmeğim kaldı. Şöyle tekrar bir ilmek daha arttırdım. Son ilmekleri de ördüm. Evet, örgünün ön yüzünde bir burada, bir burada iki ilmek daha artırmış olduk. Bu artmaları örgünün her ön yüzüne geldiğimizde yapıyoruz. Arka yüzde ilmek artışı yok. İlmekleri olduğu gibi örüyoruz. Böyle toplamda 50 ilmek olana kadar aynı şekilde arttırmaya devam edelim. İlmek sayısını sayalım. 50 olduğunda artmayı bırakalım. Evet, 50 ilmek olana kadar ördüm. Toplam 50 ilmeğim var. Şimdi kaç diş haroşa sırası oldu? Şöyle en baştan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 diş haroşa sırası olmuş ve 50 tane ilmeğim var. Burada artık arttırmalarımı bırakıyorum. Dediğim gibi daha büyük, küçük ayak numaraları için artma sayılarını eksik fazla yapabilirsiniz. Daha büyük ayak numaraları için 52, 54, 56'ya kadar arttırabilirsiniz. Küçükler için, küçük ayaklar için ise aşağıya doğru inerek 48, 46, 44 gibi artma yapabilirsiniz. Şimdi benim ördüğüm ayak numarasına göre 50 ilmek yeterli. Şimdi bu 50 ilmeğimle 6 diş haroşa sırası daha öreceğim. Hiç artma eksiltme yapmadan. İlmekleri örgünün ön yüzünde de arka yüzünde de ters olarak örelim. Yani haroşa sırası oluşturacağız. 6 diş haroşa sırası daha örelim 50 ilmeğimizle. Evet, bakın bu şekilde 6 diş haroşa sırası da 50 ilmeğimle ördüm. Toplam kaç diş haroşa sırası oldu sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. 22 diş haroşa sırası örmüş olduk. Şimdi buradan sonra ilmekleri ikiye böleceğiz. 25 ilmek bir tarafta, 25 ilmek bir tarafta olacak. Şöyle 25 adet ilmeği örerek şişimizi alalım. Örgünün ön yüzündeyiz.
Evet, bakın bu şekilde 23 tanesini ördüm. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23. Şimdi 24 ile 25'i birlikte ters olarak ördüm ve geriye dönüyorum. Buraya kadar gitmiyorum artık. Buradaki ilmeklerimi şöyle bırakıyorum. Şimdi bu taraftaki ilmeklerimle işlem yapacağım. Buradakileri bırakacağım. O yüzden şöyle onları ipe alacağım. Farklı bir şişe de alabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ben şöyle iğne yardımıyla onları ipe alacağım. Bakın şu şekilde. Böyle tüm ilmekleri aynı şekilde alalım. Evet, şu şekilde ipe geçirdim. Bunlar burada bekleyecekler. Öncelikle bu taraftaki ilmeklerimizle işlem yapacağız. Şimdi örgünün arka yüzüne geçelim. Arka yüzde de yine aynı şekilde devam ediyoruz. İlmekleri ters olarak örelim. Sırayı tamamlayalım. Örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüze geldiğimde de yine mavi rengimle devam ediyorum. Sıra sonuna kadar gidelim. Mavi rengimle burada bir diş haroşa sırası ördüm. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Burada tek renkte de devam edebilirsiniz tabii. Bu sizin tercihinize kalmış. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyoruz. Arka yüzündeyken renk geçişi yapıyoruz. Şöyle bu ipimizi bağlıyoruz. İpleri koparmadan ilerliyorum. Renk geçişlerinde de ilk ilmeği örelim. Örgümün arka yüzündeyim ve renk geçişi yapıyorum. Mor rengime geçtim. Bu şekilde. Yine aynı şekilde haroşa örgüye devam ediyorum. Sırayı tamamlayalım. Örgümün ön yüzüne geldim. Mor rengimle devam ediyorum. 24 ilmeğim var. 24 ilmekle devam edeceğiz artık. Böyle sırayı tamamlayalım. Bir diş haroşa sırası mor rengimle ördüm. Örgümün arka yüzüne geçiyorum ve mavi rengimi alıyorum. Mavi rengime geçiş yapıyorum.
Mavi rengimle örmeye devam ediyorum. Sırayı tamamlayalım. Örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi bir diş haroşa sırası da mavi rengimle örüyorum. Bir mavi bir mor renkle devam ettim ben. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Evet. Bir diş haroşa sırası mor, bir diş haroşa sırası mavi. Böyle ilerledim ben. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın bu tarafını bu şekilde ördüm. Ya bunu daha farklı da yapabilirsiniz. İki mavi bir mor da örebilirsiniz. Renk geçişleri size kalmış. Kaç defa mor rengimle ördüm şu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 defa mor rengimle ördükten sonra 1, 2, 3, 3 diş haroşa sırası mavi ördüm. 4. sırada ilmeklerimi kapatarak bu kısmını tamamladım. Şimdi mor renkli kısmı tamamlayalım. 3 diş haroşa sırası da mavi rengimizi de örüp bitirmesini birlikte yapalım. Evet, bakın böyle sıraları tamamladım. Bu şekilde. En sonda 1, 2, 3, 3 diş haroşa sırası mavi rengini ördüm. Şimdi 4. sırayı öreceğim. Burada örgümü bitirmiş olacağım. Şöyle ilmekleri 2 2 ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şiş alıyorum. 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şiş alıyorum. 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şiş alıyorum. Böyle devam edelim. Son bir ilmeğim kaldı. Şöyle şuradaki haroşa sıralarını size söylemek istiyorum. Böyle 30 diş örmüşüm. Tek renk örmüş olsaydık 30 diş haroşa sırası örecektik. 31. sırada örgümüzü bitirecektik. Şimdi son bir ilmeğimiz kalmıştı. Onu da şöyle bir kere ters olarak örelim. İpimizi kısa keselim şöyle. Burada örgümüzü tamamlamış olduk. Şimdi bu tarafa geçeceğiz. Bu tarafı da yine buradaki gibi öreceğiz. İlmekleri şöyle şişimize alalım. Bu taraftan böyle örerken geri dönmüştük. O yüzden şöyle ilmeklerimizi alalım. Bu tarafa doğru öreceğiz çünkü. İlmeklerimizi bu taraftan alalım.
Şöyle ilmekleri geçirelim. Sonrasında mor renkli ipi çıkartabiliriz. Evet, böyle şişime ilmekleri aldım. Yine bu tarafı gibi aynı şekilde örmeye devam edelim sıra sayılarını. Bu taraftaki aynı örgüyü sıra sayılarını burada da uygulayalım. Ve sonrasında patiğimizin dikimine geçelim. Evet, patiğimin örgüsünü tamamladım. Bakın şöyle bitmiş, örülmüş hali bu şekilde. Önce bu tarafı örmüştük. Sonra bu tarafı da aynı şekilde tamamladım ben. Şimdi şurada başlarken 25 ilmeğim olacak. Bir ilmek de mavi renge geçerken, mavi rengi örgüye bağlarken kullanıyoruz. 3 ilmeği birlikte ters ördüm. Sonrasında 24 ilmeğe düştü. Bu şekilde. Şimdi şöyle tersinden katlıyorum. Bakın böyle. Ya bu taraftan dikmeye başlayabilirsiniz ya da bu taraftan böyle gelebilirsiniz. Ben şimdi bu taraftan başlayacağım. Böyle ilmekleri karşılıklı alarak dikimini yapalım tersinden. Şöyle şu tarafa geldiğimizde de bakın şöyle iç taraftaki ilmekleri şöyle karşılıklı alalım. Şöyle. Bu taraflarda da yine aynı şekilde. Burada da yine aynı şekilde böyle iç taraftan ilmekleri alarak dikelim. Şöyle değil de böyle bir ilmek buradan, bir ilmek buradan dikelim. Burada da aynı şekilde şöyle bu şekilde değil, böyle kalın bir dikiş olur. Bir ilmek buradan, bir ilmek buradan böyle karşılıklı alarak dikelim. Evet, patiğimin dikimini tamamladım. Şöyle göstereyim. Burası ayağa giyilen kısmı. Şurası parmak ucumuzun geldiği kısım. Haroşa örgü olduğu için bakın böyle esneyebilen bir örgü türü. Ayağımıza göre şekil alacaktır. Şimdi bir kenar oyası yaptım ben, bakın böyle bu şekilde. Dilerseniz siz de yapabilirsiniz. Dilerseniz böyle sade kullanabilirsiniz. Şu kısmı haroşa örgü olduğu için ben böyle biraz toparlasın diye bir kenar oyası yaptım. Etrafını sık iğne de dolaşabilirsiniz. 3 zincir çektim. Aynı yere battım.
1 2 3. sıraya tekrar battım. 1 2 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar sık iğne olarak battım. Şöyle 1 2 3. sıraya sık iğne olarak battım. 3 zincir, aynı yere tekrar battım. 1 2 3. sıraya şöyle battım. 3 zincir, aynı yere tekrar battım. Bu batma sıklıklarını yine kendi el ayarınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bakın şu şekilde olacak. Böyle etrafını dolanalım. Bakın bu şekilde kenar oyalısını da yaptım. Sizle birlikte ördüğüm patiği de manken ayağıma giydirdim. Taban kısmı bakın bu şekilde gayet güzel. Ayağa tam oturan bir patik modeli. Benim gibi dilerseniz şu kısmına siz de puf çiçek ya da farklı şekilde süsleyebilir ya da bu şekilde sade kullanabilirsiniz. Bu da daha önceden ördüğüm. Bu şekilde umarım sizler için faydalı olmuştur. İnşallah severek ve beğenerek izlersiniz ve yaparsınız. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.